Yeni bir günden herkese selam olsun. Günaydınlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi Yaren'i okula bırakacağım. Araba aşağıda. Eşime dedim sen çıkar. Arabayı çıkaracak. Yaren'i okula bırakacağım. Ondan sonra Gülay bacımla buluşacağız arkadaşlar. Onların bugün işi var Zonguldak'ta. Gelmişken de böyle bu sefer kısa çaplı bir buluşma olacak ama babası da rahatsız ya. Öyle uzun boylu bir plan yapamadık maalesef ki. Çarşıda buluşacağız. Biz de bugün Ereğli'ye gideceğiz. Ha, burada durayım. Barış arabayı getirsin, kafam da gitti. Öyle yani. Ona aldığım mopları böyle hemen poşete koydum unutmayayım diye. Şimdi benimkiler gelsin. Sizler de inşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler versin. Saçlarımı da yapamadım. Sonra Gülay bacımla işte Berrak'ta otururuz. Eve geliriz. Biraz dinleniriz. Ereğli'ye gideriz diye düşünüyoruz. Bakalım tekrar gelince eşimle detaylı konuşuruz. Hadi o zaman. Yaren'i bıraktım. Bir trafik vardı o siteden inerken. Allah'ım ya Rabbim. Neyse arabayı park ettim. Gülay bacım da eşiyle geldi. Şimdi eşi onu bırakacak. Yani ben alacağım. Buluşacağız. Çok vaktimiz de yok maalesef ki. Onun işleri var. Şimdi şu saat kulemiz var ya, o tarafa doğru gideceğim. Oradan alıp Berrak'a geleceğiz. Berrak'ta böyle simit falan kahvaltı gibi yapalım dedim. O bir şeyler içeriz dedi de. İlk karnımızı doyuralım. Bugün böyle özellikle şu ayağım zor gidiyor, tövbe. Aksilik olacak ya. Zor yürüyorum valla. Daha bir sürü yürüyecek yolum var benim öğleden sonra. İyi olmam lazım. Hadi bakalım. Şöyle gideyim de. Bekletmek istemiyorum ya, panik oldum. O kadar panik yaptım. Hızlı hızlı geldim, yetiştim. Üstüne hatta gittim fotoğraf çektirdim. Gülay bacım da hemen şu arka tarafta eşiyle beraber halletmesi gereken işleri var. Normalde benle buluştuktan sonra halledeceklerdi ama bakmışlar sıra yok, öğlene kadar halledelim bacım dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi onu bekliyorum. O esnada ben de gittim vesikalık resim çektirdim. Resim lazımdı. Onu da işte yarım saat sonra alırsın dediler ama ben sonradan alacağım. Şimdi bacımı alacağım, Berrak'a gideceğiz. Eşi de buralarda vakit geçirecek. Bu sefer böyle kısıtlı oldu ama sağlık olsun inşallah. Ya planlar farklıydı. Nasip kısmet. İnşallah bir dahakine böyle uzun uzun oturmak, görüşmek nasip olur. Şimdi eşim arıyor. Ona döneyim arkadaşlar. Gülay bacım yazsın veya arasın, hemen buluşalım. Böyle buralarda oyalanıyorum. Kuşlarla vakit geçiriyoruz.
Sahile de gidebilirdik aslında simit falan alıp da. Bir sorarım ya, olmazsa şuradaki berraktan simit falan alıp sahile mi gidelim? Nasıl isterse öyle yaparız artık. Veya soğuk sudaki berrakta otururuz rahat rahat. Neyse gelsin de hallederiz onları. Ey gidi, bizim çocukluğumuzda da vardı bu gezici kütüphane. Evet, biz karnımızı doyurduk. Şimdi burada da yani sahile kahve içmeye geldik arkadaşlar. Buralar boş, sakin, çok güzel. Evet, şimdi hemen şurada resim çektirdik. Karnımızı doyurduk. Dediğim gibi buraya geldik, birer kahve içeceğiz. Gülay bacımla bu sefer böyle oldu arkadaşlar. İnşallah bir dahakine böyle uzun uzun güzel vakit geçirmek nasip olsun. Yeter ki sağlık olsun, gönüller bir olsun. Her zaman öyle diyoruz ya. Öyle bakalım. Havada şansına iyi, çok sıcak da değil, böyle bunaltmıyor da. Evet, şimdi bacımın kahvesi dökülmüş. Bir şey getirecekler. Neydi? Peçete. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi biz İstikbal'e geldik. Şöyle bakın. Bu da hoşuma gitti. Bu arada Gülay bacımla ayrıldık. Barış çarşıya indi. Bunu da çok beğendim. Bu şekilde. Üste baktık ama onları çekmeyi unuttum size. Bu tarafta var mı? Şimdi arkadaşlar yukarıda 5 kat gezdik. Hepsini çekmem imkansızdı. Şunu da beğendim. Teddy kumaştan bu da böyle. İstikbal'deyiz dedim değil mi? Vallahi kusura bakmayın dediysem bu da böyle yani çok tutulan bir ürünmüş. Açılıyor. Şimdi daha spor gördüğünüz gibi daha böyle oturması rahat. Tekliler o şekilde, istersek değiştirebiliyoruz. Ama sadece biz şu an şeye bakacağız. Hani hemen alabileceğiz mi? Mesela bu hafta içinde bize gelebilir mi? Yukarıdaki 90 bin lira. Bu ne kadardı? Ay söyledi arkadaş da. Şu vardı ama bu çok yani benim koltuğum gibi olduğu için buna hiç bakmadım. Ama çok güzel şeyler var. Başka mağazalara baktıkça kafam daha çok karıştı. Şu bile nasıl güzel şey. Ha aynen. Ama koltuğu <laughs> halledelim de dedim. Bunda mesela ha bak bunda orta sehpa yok. Buna mesela nasıl? Ağaçtan olacak ama. Bak ayakları bizim panele de uyuyor değil mi? Hiç sehpa şeyi yok mu? Öyle dikkat etmedik. Şimdi İstikbal'den çıkıyoruz arkadaşlar. Alttaki koltuk takımını beğendik. Eğer istersek hemen de teslim edilebiliyor birkaç gün içinde. O da bizim için iyi. Değil mi Barış?
Hı hı.
Ereğli'ye gidiyoruz mu?
Bakacağız.
Bakacağız. Şimdilik bakalım. Buralardayız. Şimdi Mondi'ye geldik. Burada bakıyoruz böyle.
Bu modelim var.
Oo, şu çok büyük.
Bu büyükse şöyle şu şekilde de alabiliyorsunuz.
He.
Ya da şu ortadakini iptal edip birleştirebiliyorum.
Ama bak bu şeymiş ha.
Hani bunun boyutunda.
Şimdi Mondi'den çıktık. Şurada Bellona var. Oraya da gideceğiz. En son Yüksel Mobilya'ya da gideceğiz. Hani bir ay değil de böyle hemen olması için böyle araştırıyoruz arkadaşlarım. İstikbal'deki şansımızı hemen, yani bir hafta sonra. Ama diğerleri maalesef bir ay diyor, 2 ay diyor. O da bizim için biraz zor da.
Ben Yüksel Mobilya'yı bu arada kalite olarak.
Aynen. Çok güzel. Oradaki koltukları zaten ben çok beğendim de.
Şimdi sonra stok şey varsa elinde.
He, gideceğiz şimdi de bakalım içimizde kalmasın. Böyle zaten düşünmüyorum da. Kolay gelsin. Bellona'da şöyle bir takım var. Arkadaş şunu da gösterdi ama ve lakin <laughs> Barış diyor ki bunu alırsak eşim beni oturtmaz, çok şey. Beyaz. Güzel ama benlik değil. Şimdi bu şekilde böyle yakından göstereyim. Yastıkları falan böyle olacak değil mi?
Tabii.
Şöyle uzak çekeyim. Bu en azından böyle rahat bir takım. Rengi de böyle. Bu yeşilimsi sanki. Kahve mi? Ben niye bunu yeşil gibi görüyorum?
Sarı ışık var ya, o yüzden.
<laughs> He, ondan. Ama güzel. Bir de şöyle uzaktan bu şekilde. Değil mi?
Tabii ki de lütfen.
Bu şekilde. Onu da böyle devireceğiz mi?
Evet. Bakın şurası açıldığı zaman şuradan destek ayakları çıkıyor.
Hı hı.
Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Bu zaten açılmış.
Hı hı.
Burayı da şurası metallere tutsun diyedir bakın şu desenleri.
Hı, evet, evet.
Burayı da bu şekilde indirelim.
Aynen.
Şurada çok rahat iki kişi yatar. Lütfen çekin.
Ama demin açılmamış haliyle de bir kişi rahat yatar. Bu şekilde de iki kişi.
Tabii tabii aynen.
Yok, o şey güzel. Bir de rahatlığı.
Evet.
Bir de ne demiştiniz bunun için? Alttan neydi o profil?
Şu süngerlerin altlarında, yani şu geçiş yerlerinde böyle kayışlar vardır.
Hı.
Çökme yapmaması için.
Hı hı.
Sünger bir süre sonra mesela çökebilir bir şey ya.
Evet evet. Maalesef aynen.
Onu yapmaması için zaten onu anlarsınız. Bak şuradan da belli.
Evet. Güzel ya, güzel.
Ve zaten çeliğini siz kendiniz gördünüz.
Evet aynen.
Hani tahta falan vesaire değil.
Diğeri de aynı şekilde. O da açılıyor. Ha, tamam.
Tabii tabii ikisi aynı zaten.
Tamam canım.
Hı, sadece renkleri farklı.
Tamam. Şöyle ışığı çok ayarlayamadım da hemen rahat elbisemi giydim. Bugünlük Ereğli'ye gitmekten vazgeçtik. Normalde planımız Ereğli'ye gitmekti ama eşim çarşıya gelince planlar değişti. Neyse Filizlerin oraya gittik. Filiz'in eşi yoktu. Bellona'ya gittik, İstikbal'e gittik, Mondi'ye gittik. Ereğli'ye gitseydik Baydan Mobilya'ya gidecektik ama dediğim gibi bugünlük gitmedik. Ha, yarın gider miyiz bilmiyorum çünkü mobilyada karar veremedik. İki tanesi böyle kafama yattı benim ama bugün baktıklarımdan.
Neyse Gülay bacımla da kısa da olsa vakit geçirdik. Sizlere çekemedim. Neden çekemedim? Normalde kameralardan kaçmaz, kendini çektirir tanıyanlar var. Ben ağırladım, o beni ağırlamıştı. Ama babacığı hastanede biliyorsunuz, sizlerden dua istemiştim. Morali, keyfi yoktu. Sağ olsun bana vakit ayırdı, geldi. Biz oturduk. Berrak'ta kahvaltımızı yaptık. Kahve içmeye gittik. O esnada abisi yazdı. Babası diyalize girdi. Diyaliz hastası kendisi. Diyalizden sonraki durumuna göre normal servise çıkacak diye o zaman bir keyfi yerine geldi. Umarım inşallah en yakın zamanda babacığı normal servise çıkar. Her şey çok güzel olur. Onun da gitmesine çok az kaldı çünkü. Böyle aklı da burada kalmayacak bir şekilde Rabbim gitmesini nasip etsin. Ablam da bana hediyeler getirmiş, sağ olsun, var olsun. Onları göstereyim. Hemen çay suyu koydum. Saatlerimiz 2. Bu arada eve de erken geldik. Ama ben sabahtan beri çarşılardayım. Eşim de geldi gitti derken bayağı bir yürüdük, yorulduk. Neyse bakalım. Şimdi neler aldık göstereyim. Ay neler aldık diyorum. Arkadaşım neler getirdi. Gülay bacım göstereyim sizlere. Tekrardan kesesine bin bereket. Unutmamış Yeşo bacısının bu kabartma tozlarını sevdiğini bana böyle 2 paket getirmiş. Şu çikolatalardan getirmiş. En sevdiğimden getirmiş. Yaren'i tofi getirmiş. Böyle bezleri de var. Allah razı olsun. Aynılarından da böyle bez, çikolata, kabartma tozu ablama getirmiş. Sağ olsun, var olsun dediğim gibi. Böyle kısa oldu. Onların da işi vardı. Bizim de işimiz vardı. Bir de zaten onların dediğim gibi sağlık sıkıntısı olduğu için. Umarım inşallah seneye sağlıklı güzel bir şekilde daha güzel vakit geçirmek nasip olur arkadaşlarım. Öyle bakalım. Şimdi dediğim gibi çayımı demleyeyim. Böyle kahvaltı gibi hazırlayacağım. Benim karnım tok ama ben evde olmayınca Barış bir şey yememiş. Ona böyle bir şeyler hazırlayayım. Ben de atıştırırım. Sonra da 5 gibi 5.30 gibi koltuğu almaya gelecekler. Artık bakalım neler yapacağız. Saatlerimiz 3 oldu. Karnımızı doyurduk. Ben zaten toktum, atıştırdık. Et çıkardım çünkü koltukları almaya 7 gibi geleceklermiş. Bir şeyler hazırlayacağım inşallah. Şimdi arkadaşlarım otururken yorumlara şöyle göz gezdiriyordum. Hatta yorum yazacağım birazdan. İki arkadaşa cevap verdim. Bir tanesi Zuhal Hanım. Uzun bir cevap verdim. Umarım inşallah açıklayıcı olmuştur böyle. Daha sonra da bir yorum daha vardı. Bu yorumu ilk defa, yani bu kişiyi ilk defa gördüm. Demiş ki kendinizin memnun olmadığı, kumaşı yakıyor dediğiniz koltuklarınızı sattığınız insanlara bunu söylediniz mi demiş. Ben de dedim ki tabii ki de söyledik. KİŞİ KENDİNDEN BİLİR İŞİ. Siz sanırım öylesiniz ki dedim, bizi de öyle zannediyorsunuz. Yerimiz belli, yurdumuz belli, eşimin işine kadar her şeyi söyledik. Buraya dün 3 kişi geldi. İkisi kadın arkadaşlarımız, bir de eşi vardı.
Bir de eşi yanında. Ben de yanımda.
Eşim de tanıştı. Koltuklara böyle yüzeysel baktılar. Dedik oturun, her tarafını inceleyin. Zaten dediler ki Letgo'da nasıl gördüysek o şekilde daha da güzel dediler.
Daha iyi dediler. Hatta dediler ki kapora verelim. Dediler şimdi alalım.
Aynen, aynen, aynen.
Dedik ki hayır. Çünkü biz daha ayarlayamadık kendimizi.
Aynen, kapora bile almadık.
Dediler ki aman satmayın, aman vazgeçmeyin, kapora verin.
Aynen.
Biz de dedik ki biz öyle insanlar değiliz. Biz kapora almış farz ederiz.
Sakın vazgeçmeyin dediler.
Biz dedik vazgeçmeyiz. Şu an itibariyle dedik koltuklara değil bu fiyat.
Hı hı.
Deseler ki 200 bin lira veriyoruz. Ben o koltuklardan sizden başkasına vermem.
Evet.
Ve koltukların her şeyini de gösterdik.
Bir tane yırtık yok. Bir tane leke yok. Ben dünkü hanımefendiye dedim ki sadece yazın örtü örtmeniz gerekiyor. Biraz dedim yani ondan sıkıntımız oldu. O da dedi ki kadife kumaş olduğu için zaten hani örtüsüz kullanmam dedi. Sanırım küçük çocuğu da var, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde, bak ışıktan birazcık böyle şey gözüküyor, dalgalı gibi gözüküyor ama aynen biraz ışığı ben bugün ayarlayamadım. İnanın bayıldılar. Hatta vazgeçmeyin sakın dediler. Eşimin dediği gibi kapora teklif ettiler. Vallahi billahi 5 kuruş almadık. Ben bugün Bellona'ya gittim, İstikbal'e gittim. Orada da aynı şeyi söyledim. Benim koltuklarım 2 senelik. Biz oturma odası koltuğu almamışız. Biz salon koltuğu almışız. Rahat edemedik. Evet yazında kumaş gerçekten sıkıntı ama ben onu örtüyle bir şekilde hallederdim. Ya saklımız gizlimiz yok. Öyle bir yorum yazıyorsunuz ki biraz yorum yazarken de gerçekten hani ya bilmiyorum. Dünkü Zuhal Hanım'ın yorumunda benim neler anlatmak istediğimi oradan bakabilirsiniz. Yani biz böyle ne bileyim neyse böyle işte yani birazdan gelecekler. Sehpalar, bakın sehpaları dedik. Sehpalarımızda çizikler var. Dediler ki ya zaten ikinci el alıyoruz. Hani bunun farkındayız. Dün bir de böyle silmemiştim. Hatta şimdi lekeleri var. Onlar hiç problem değil bizim için. Ya biz koltuğu beğendik dediler. Ben de dedim ki bu koltuğu severek aldım. Hatta kızım seçti. Ama dedim hani oturma odasında kullanacağımız için tedi kumaşlara bakıyorum. Ben bunu söylemedim mi Barış? Özellikle söyledim. Barış da içeri gitti. Ben söylemedim mi tedi kumaş bakıyorum diye?
Arkadaşlar dedi ki
Aa, vallahi çok sinirleniyorum bazı yorumlara ya.
şimdi şöyle bir durum var. Ben Yeşim'i anlıyorum. Yeşim benle beraber yıllarca, yani bakın dile kolay. 25 yıl köyden köye, köyden köye. O mahrumiyetten o mahrumiyete. Yani bunun yanında terörle mücadelenin de vermiş olduğu bir şey var. Ne derler? Meşakkat var. Mesela şöyle söyleyeyim. Diyeceksiniz ki ya terörle mücadelenin olduğu yerlerde istediğiniz gibi hareket edemezsiniz. Arabanıza binip de canınız bir şey isteyince hadi gidelim de şuradan şunu alalım diyemezsiniz. Bunu asker arkadaşlar, polis arkadaşlar.
Onu bilmez.
Biz okuldan bozma evlerde kaldık. Çoğunuzun yani aklına hayaline gelmeyecek sıkıntıları yaşadık. Aynı odada bir çekyatın üstünde 3 kişi 3 yıl geçirdik.
Aynen öyle.
Yani şimdi bu kadına ben tedi kumaş istiyorsa yok mu diyeyim?
Benim anladığım kadarıyla onu şöyle değerlendiriyorum ben. Onun zamanında yaşayamadığı, içinde hevesi kalan şeyler var. Onlar da atla deve değil yani benden bir Ferrari, bir villa, bir başka ha.
Hiçbir zaman zorladım mı öyle bir şeyde?
Yok yani biz de zaten böyle insanlar değiliz.
Hayır, şimdi bir de neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle bir hani deniz manzaralı lüks bir ortam görüyorsunuz ya.
Keşke size gösterebilsek bugüne kadar evli olduğumuz evlerin, yani evli bulunduğumuz sürece gezdiğimiz, yaşadığımız evlerin manzaralarını şöyle yan yana koymuş olsaydık, şöyle yan yana. Bir görseydiniz acaba hangi manzaralarda nelerimiz geçti? Penceremizi açtığımızda o manzaralarda biz neleri gördük? Nelere sabrettik? Yapmayın yani.
Her şey alnımızın akıyla bir de. Allah'ımıza şükürler olsun, helalinden kazanıyoruz.
Biz bir şeyimiz olsa biz koltuğu mu koyarız?
Aynen.
Biz öyle cin fikirli, üçkağıtçı insanlar ha.
Aynen öyle. Niye sattım diyeyim ki, demezdim. Verdim birine hayrına derdim, demezdim.
Diyecek mi?
Ama benim koltuğum hani gerçekten hayrına verilecek bir şey değil ki. Ben de bunun üzerine koyup... Ha bir de öyle delice bir fiyata da satmadım. O da var. Sen nereye gidiyorsun? Neyse valla sinirden ağladım. Üzüldüm. Çünkü böyle hani tanımadan böyle vuruyorlar gidiyorlar. Nasıl olsa isimleri sahte, kendileri sahte ya. İlk defa, Zuhal Hanım için demiyorum. Zuhal Hanım mesela beni çok kırmadan yazmış. O farklı bir konuya değinmiş hani. Ama yine diyorum ben hiçbir zaman eşimi, ya aldığım tencere tabak kaç lira şeyler ki böyle bazı şeyleri laf edenler var ya. Ben onlarla mutluyum. Ay vallahi bilmiyorum, konu dağıldı da biz dürüstçe söyledik. Örtülü kullanabilirsiniz. Yazın sıkıntı. Ben bunu hanımefendiye söyledim tabii ki dedi. Yani kendileri incelediler, baktılar. Biz böyle direkt internetten bakıp da hadi bize yollayın gibi bir şey de olmadı. Biz buradayız. Adresimiz belli, kim olduğumuz belli. Bir de ben bundan önce de Bellona koltuklarımı sattım. Ve o gelen arkadaşlar Karabük'ten gelmişlerdi. Demişlerdi ki başka satacak bir şeyiniz olursa bize ne olur haber verin. Mis gibi tertemiz. Yani ben bunları zaten öyle satılmayacak kötü bir durumda olsa kimsenin mebaline girer miyim? Ezan okunuyor ya. Neyse bakalım. Valla çok şey oldum yani böyle de. Bir de böyle Barış anlatırken o eskilere de gittim. Neyse toparlanıyorum ve inşallah birazdan karşınıza geleceğim bakalım. Şimdi arkadaşlarım yarın nevresimlerini attım makineye. Makine bitti, kurutmaya attım hemen asayım diye. Şöyle canım domatesli bulgur pilavı istedi. Şehriye de kavurdum aslında, domatesli yapınca kavurmuyordum da. Burada da az bir etim vardı. Ben bunu kuşbaşı diye zannettim ama kızartmalıkmış. Onu kızartıyorum. Şurada tarhana çorbası yaptım. Ben de tarhana çorbasını çok sık görürsünüz. Bu pilavın suyu. Çünkü kapatayım da. Ay taşmış hep buraya. Barış tarhana çorbasını çok seviyor. Bir de hızlı hızlı sevildiği için de pratik oluyor. Şimdi buna karabiber koydum. Şöyle birazcık kavrulsun. Bulguru yeni ekledim. Kavrulduktan sonra suyunu ekleyeceğim.
Etler suyunu çeksin, onu tereyağında böyle güzel alt üst kızartırım. Öyle çamaşır bitmedi. Eşimin dediğim gibi böyle bankaya gitmesi gerekti son anda mesaj gelince. Hatta beraber gidelim Yeşo dedi. Dedim Barış ben yemekleri yapayım. Zaten 7 gibi de arkadaşlar gelecekler ya. Öyle işte arkadaşlarım, yemeklere devam. Evet, pilavımızın suyunu şimdi domatesli olduğu için çok koymayacağım. Pul biberle karabiber de koydum. Tuzu umarım iyidir. Birazdan bakarım. Öyle bakalım. Allah herkese çok versin. Unutmazsam pilavın son halinde gösteririm. Barış da Yaren de gelir, salata yaparız. Büyük bir ihtimalle koltuklar gitmeden yer miyiz? Artık bakalım duruma göre. Işığı kapattım. Yemeklerim olurken şöyle bir kahve keyfi yapayım arkadaşlar. Evet, saatlerimiz 9'a geliyor. Değil mi? O kadar oldu yani. Şimdi daha yeni yemek yiyeceğiz inanın. Şimdi gittiler. Biraz geciktiler. Bir de böyle paketlemeleri, ayaklarını falan çıkardılar. Uzun sürdü. Salonumuzun son hali. Şimdi şöyle sadece bir makineyle alacağım. Halıyı sereceğim.
Şeyi söyleyelim mi?
Neyi?
Koltukları kaldırınca altları tertemiz ve pırıl pırıl sıfır gibi, teşekkür ettiler.
Güle güle güzel günlerde kullansınlar inşallah. Böyle mutlu mutlu kullansınlar. Çünkü gerçekten böyle severek, beğenerek aldılar. Allah güzel günlerde kullanmalarını, sağlıklı bir şekilde kullanmalarını nasip etsin. Öyle arkadaşlarım. Birkaç gün böyleyiz. Belki bir hafta. Bilmiyorum artık, bakacağız. Evet, sesi duyuyorsunuzdur. Bulaşık makinesi çalışıyor. Saat 10.30, çay faslına devam ediyoruz. Dedim çok geç olmadan kapanış yapayım. Uykum geldi, ağırlık çöktü. Çünkü dün de erken kalktım, bugün de erken kalktım. Böyle hareketli geçiyor ya. O yüzden yoruluyorum. Hatta birazdan evet ilacıma başlayacağım. Bugün içmedim. Gülay bacımla buluşacağım diye dedim hani ilacın dozu artacak ya, ister istemez bana uyku yapacak. O yüzden nasipse, yani dün içmedim, bugün içeceğim. Onu da unutmuştum ha, şimdi aklıma geldi. Aynı saatte almam gerekiyor. Zaten diğerinde 10.30'da içiyordum arkadaşlar. Birkaç gün böyle şey yapar beni ama ondan sonra vücut alışıyor. Neyse, demiştim ya salonu süpüreceğim, buraları sileceğim diye. Allah bin kere razı olsun. Eşim salonu süpürdü, yerleri güzel sildi. Ben o esnada hemen elde yıkanacakları yıkadım. Arkamda böyle gözükmüyordur da tencereleri boşalttım, elimde yıkadım. Mutfağı sildi, ben tekrar bir sildim falan. Öyle aldık yani kabasını. Girildi çıkıldı ister istemez. Halıları kaldırmıştım, aradaki halıları.
Öyle gitti koltuklarımız. Hayırlı uğurlu olsun alan arkadaşlarımıza. Dediğim gibi güzel günlerde kullansınlar. Bize de bakalım hangisi nasip olacak. Artık yarın bilmiyorum Ereğli'ye gider miyiz? Burada mı kararımızı veririz? Çünkü burada hani hem İstikbal'de hem Bellona'da getirme şansları var. Bir hafta içinde, hatta birkaç gün içinde falan. O yüzden hep beraber karar vereceğiz. Yaren'e daha göstermedik. Yaren'e de gösterelim. Bu telaştan unuttuk. Öyle arkadaşlarım. Yarın da günlerden cuma. Hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle. Herkese hayırlı cumalar. Rabbim herkese kalbinin ekmeğini yedirsin. Kalbinizden ne güzel şeyler diliyorsanız en güzelleri sizin olsun. Ama önce sağlık olsun tabii ki de. Ben her zaman kendim aldığım her şeye daha iyisi sizlerin olsun diye dua ederim ki gerçekten hani benim olsun, en sevdiğim arkadaşımın da olsun, en sevdiğim dostumun da olsun. Biz böyleyiz yani, ne bileyim. Allah helalinden kazanmayı da nasip etsin tabii ki. Helalinden yemeği nasip etsin cümlemize. Öyle bakalım. Sizleri seviyorum. İnşallah kısmetse yarın burada tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.